Bodrum Belediyesi Arkeoloji ve Görsel Sanatların Buluşması, Çocuklarla Bodrum'un Tarihi Yolculuğu temasıyla çocukları tarih ve sanatın büyülü dünyasında bir araya getirdi. 4-6 Kasım tarihlerinde Bodrum Antik Tiyatro ve Myndos Kapısı'nda gerçekleşen etkinliklerde Bodrum Fen Bilimleri Ortaokulu ve Güler Mustafa Kızılağaç İlkokulu öğrencileri yaşadıkları kentin tarihi mirasını yakından tanıdı. Arkeolog Serap Topaloğlu tarafından Antik Tiyatro, Pedasa Antik Kenti ve Myndos Kapısı'nın tarihsel önemi öğrencilere aktarılırken, ressam ve görsel sanatlar öğretmeni Simay Tekin Denizkıran rehberliğinde çocuklar gözlemleri ve hayal güçlerinden yola çıkarak resimler yaptı. Tarih ve sanatın buluştuğu etkinlikte çocukların hem yaratıcılıklarını geliştirmeleri hem de kültürel miras bilinci kazanmaları hedeflendi. Etkinlik sonunda öğrencilerin hazırladığı eserler, Bodrum'un geçmişine çocukların gözünden bir pencere açacak özel bir sergide sanatseverlerle buluşturulacak.